Hayat ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün küçük tavuklarımın bahçeye bıraktım. Geziyorlar. Bahçede böcekleri yiyorlar arkadaşlar. Bunlar güzel bir temizliklici. İki tavuk bir horoz var burada. Bir tanesi tavuğun üç tane civcisi var. O içeride. Henüz civcileri biraz ufak. Bu benim kezbanım. Bu da Şaziye. Yanında da Şakir var. Horozumun ismi Şakir. Arkadaşlar bu tavuklar çok uysal bir tavuklar. Çok güzel. Çocukları olanlara tavsiye ederim. Bunun cinsi Antwerp'ine Baardswerge. Sakallı tavuk. Belçika. Çok güzel bir cins. Bende beyazı var. Bunların farklı farklı renkleri var. Bende şu anda tek beyazları var. Allah nasip ederse öteki güzel renklerinden de almak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Beni takip edin. Hayırlı günler.